Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, tarikat Kur'an-ı Kerim'e bağlı kalmak şartı ile, şeriatı aliyeye bağlı kalmak şartı ile insani kamil olmaya giden yolun adıdır. Rabbimiz Hicr suresi ayet doksan dokuzda buyuruyorlar ki, Estaizu billah, ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Ey insan, Rabbin sana yakın oluncaya kadar, Rabbin sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Buradaki ayet-i celledeki mana, Allah Azze ve Celle'nin insan bedeni ile, insan ruhu ile, insan akli ve duyguları ile bütünleşmesidir. Yani ey insan, Rabbini o kadar zikret ki, Rabbini öylesine içten ve derinden, can siperinden tesbih et ki, Rabbin ruhunda mücella olsun, ruhuna tecelli etsin. Rabbini öylesine içten tesbih et ki, Rabbin kalbinde e, te- tecelli olsun, kalbine mücella olsun, kalbin Rabbinin aşkı ile yansın, yansın. Rabbini öylesine içten ve derinden, can siperinden tesbih et ki, Rabbin bedeninde her zerrene kaydolsun, her zerrene Rabbin tecelli etsin, her zerrene Rabbin mücella olsun. Rabbine öylesine içten ibadet et ki, kalbine cevher cila vurulsun.